Şimdi değerli izleyenler, yurt dışında oy verme işlemi devam ediyor ve 5. gününe girdi. Bugün de yine hareketli anlar vardı. Dün özellikle birkaç bölgede AKP'nin provokasyonları sonucu olaylar yaşandı. Yaralananlar oldu. Örneğin işte Hollanda'da, Belçika'da, Fransa'da. Bugün buna benzer, buna yönelik bir kargaşa haberi falan ben duymadım şu ana kadar. Geldiyse de olduysa da ben duymadım. Ama bu usulsüzlük ya da adam kayırma, işte AKP genelde kendi seçmenini minibüslerle falan getirip VIP kapılarından içeri koyuyor. Ve bugün öyle bir olay da yaşadım. Ben bugün Almanya'nın Düsseldorf kentine gitmiştim. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin başkenti, önemli bir merkez. Bugün oraya gittim. Oradaki izlenimleri tabii ki birazdan sizlerle paylaşacağım. Orada da hemen baktım bir kargaşa çıktı. Bir kavga falan neredeyse oluyor. İnsanlar tartışıyor. Mikrofonu uzattım. Sebebini anladık ki yani kendi kitlesini getirmişler. Sıranın önüne doğru alıp içeri almak istemişler. O yüzden vatandaşlar tepki gösteriyordu. Tabii oradaki görevlilerle de konuştuk. Ne oldu, ne bitti. Bugün Almanya'da dün itibariyle, bugün daha halen devam ediyor birçok yerde. Sayımlar daha gelmedi. O yüzden bugün hariç bir isterseniz birlikte izleyelim. Bugünkü Düsseldorf izlenimleri ve Almanya ile ilgili genel son durum nedir? Hep birlikte ona bir bakalım. Olur değil mi arkadaşlar? Olur herhalde.
Mesele ya orada torpilli Zeynel Bey'i görecekmiş. Geldi içeri girdi. Orada insanlar beklerken tesettürlü bir bayan.
15 sandığın kurulduğu Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin başkenti Düsseldorf'tayız. Bugün buradaki seçim nabzını alacağız. Çünkü burada da önemli bir seçmen kitlesi var. Yaklaşık 140 bin civarında ki vatandaş burada oy kullanabilecek, sandık başına gidebilecek. Şimdi ilk istatistiklere baktığımız zaman ilk günler biraz sakin geçti. Burada da öyle. Aldığımız bilgiler o çerçevede. Burada 15 sandık kurulmuş durumda. Konsolosluğun hemen yan tarafında, arkamda gördüğünüz şu bölgede girişler var ve orada hemen konsolosluğun bahçesindeki bölgede bir çadır, geçici bir yer kurulmuş. Almanya genelinde bir yoğunluk vardı. Bütün her yerde sandık başına gidenlerin sayısı oldukça fazlaydı. Dün Düsseldorf'ta tam 7297 kişi oy kullanmış, sandık başına gelmiş. Bu önemli bir rakam. Almanya'da kurulan sandık sayısı 192 ve o 192 sandıkta dün 83.589 kişi sandık başına gitmiş ve oy kullanmış. Şimdi Essen'de dün oradaki görüntüleri sizlere paylaşmıştım. Çok yoğun bir katılım vardı dün Essen'de ve orada oy kullananların sayısı 9634. Yine Münster konsolosluğuna bağlı Sandıkların kurulduğu yerde ki orada da 10 sandık kurulmuş. 4818 kişi oy kullanmış. Köln'de yine 14 sandık kurulu biliyorsunuz ve orada da 6138 kişi dün itibariyle oy kullanmış. Frankfurt'a baktığımız zaman orada da bir artış var. 5671 kişi dün itibariyle oy kullanırken Hamburg'da biraz daha düşük bir katılım var. Orada 9 sandık var ve 3224 seçmen sandık başına gitmiş. Değerli izleyenler, bu istatistikler dün itibariyle geçerli. Bugünkü oy sayımı hariç, yani bugün oy kullananlar akşam geç saatlerinde netleştiği için bugün içinde değil. Şimdi Berlin başkent olmasına rağmen Berlin'de hakikaten de çok düşük bir katılım var. 12 sandık var. Çok az sandık sayısı. 5353 kişi dün Berlin'de oy kullanmış. Kalabalık yerlerden bir tanesi Stuttgart. Bu yıl Stuttgart'ta katılımın %30-40 civarı geçtiğimiz seçimlere oranla daha fazla olduğu ve dün 9187 kişi kurulan sandıklara giderek ki orada sandık sayısı 20, neredeyse Almanya'da en çok sandıkların kurulduğu yer. Değerli izleyenler, tabii ki Düsseldorf önemli. Aynı zamanda Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin de başkenti, başkent olması vesilesiyle de burada sadece kayıtlı olanlar gelmiyor aslında. Bilinen bir yer olduğu için Düsseldorf'a ve Düsseldorf, Essen gibi yerlerde, çevre illerde de katılım oluyor. İnsanlar otobüslerle, arabalarla gelip burada oy kullanıyor ki ben biraz önce de şahit oldum. Dünkü yayında da belirtmişim, bugün yine belirteyim. Yani camilerden tutulan, camilerden özellikle cemaatlerden AKP'nin organize ettiği ve minibüslerle insanları akın akın buraya getirdiği görüntülere burada da şahit olduk. Sürekli burada hemen konsolosun önünde insanlar indirip gidiyorlar. Bu da farklı bir seçim yöntemi değerli izleyenler. Bir bakalım, izleyenlere bakacağız içeride neler olup bittiğine. Mesele neydi?
Ya orada torpille Zeynel Bey'i görecekmiş. Geldi içeri girdi. Orada insanlar beklerken tesettürlü bir bayan direkt hemen içeri alıyorlar. Her yerde aynı. Yani Türkiye'de nasılsa sistem burada da aynı şekilde devam ediyor yani.
Peki siz kullandınız mı oyunuzu?
Ben şimdi tekrar geleceğim.
Öyle mi?
Çocuklarım var. Onları alıp gelip oyumu kullandıracağım.
Haydi, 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 haydi.
Evet, kullandılar.
Hanımlar kullandı mı?
Evet.
Sağ ol, sağ ol.
Kimlere tercih ettiler?
Kemal Kılıçdaroğlu ve Yeşil Yol Partisi.
Eyvallah. Siz? Aynı değil mi gruptansınız?
Evet. Evet, aynı grup.
Peki, kolay gelsin.
Nedir?
Eyvallah. Ondan mı şey yaptılar sizi sıradan sıra?
Kime verdin oyunu diyor.
Hayır, ondan değil de öncelik tanıdıkları için bizim kime
Teyze kullanırken,
Kime ver?
herkes özgür,
He?
oyunu kullanırken ne hissettin, ne düşündün?
istediğine oy verebilir.
Kullandım. Kılıçdaroğlu'na verdim. Aç kaldık, susuz kaldık.
Neden oy verdin?
Gidin dolaplara bakın. İstanbul'da bomboş.
Annem Türkiye'den geldi de o yüzden evet.
Öyle mi?
Bizim misafirimiz.
Bir kişiyim, bir kişi evde. İnan ki bak ister inan ister inan. Böyle bomboş. Ha.
Geri dönecek mi teyze?
Dönecek.
Öyle mi?
Bir ay şey, 3 hafta sonra.
Dün kızım telefon etti. Diyor ki anne orada eti bol ye.
Evet.
Burada yiyemezsin. Yemin ederim ki öyle söyle.
Teyze siz nereliydiniz bu arada?
Muş, Varto.
Vartolu.
Evet.
Kurmancı zaniye, yan Zazaki.
Er, er, er.
Tamam.
Belki Xuda ew me dixelisînî. Her tiştê me belki bol dibî.
Peki.
Lê Xwedê te bağışı zariyê te ke.
Peki. Zor spas, zor spas.
Niye sırayla? Anneler kullandı, benim çocuk.
Merhabalar. Öncelikle içerideki durumu bize anlatır mısınız? Bir Yeşil Sol Parti müşahidi olarak içeride neler yaşandı, neler oldu, katılım nasıl, herhangi bir usulsüzlüğe siz de şahit oldunuz mu? Çünkü dün Essen'de de bir usulsüzlük yaşanmıştı. Almanya'nın birçok yerinde artık usulsüzlükler yaşanmaya da başladı. Burada durum ne? Katılım noktasında ya genel bir bilgi verir misiniz bize?
Yani burada genelde katılım fena değil, iyi gidiyor yani ilk günden beri, ilk gün işte örneğin 3000 küsür falan bir insan geldi. Onun dışında hemen hemen günlük 4-5 bin civarı, örneğin dün 7 bin küsürdü. Tabii bunun ne kadar bizim seçmen <laughs> olduğu noktasında biz aşağı yukarı biraz şey onu şey yapamıyoruz çünkü sürprizlere de gebe. Biz özellikle mesela CHP'lilere söylüyoruz. Bu stratejik oy kullanmak zorundasınız. Evinizde iki kişi, üç kişi ise biri Yeşil Sol'a vermek zorunda. Ben şahsım adına sürekli bunlarla bu noktada şey yapıyorum. Tabii tabii diyorlar. Ne, tabii onu bilemeyeceğiz artık gerisini. Ama usulsüzlükler her zaman oluyor. Burada ne yazık ki onlar örgütlüler. Biz tabii şey yapıyoruz, itirazlarımızı yapıyoruz. Fakat bu sene gördüğüm kadarıyla onların da seçmeni oldukça burada çıkmayan, işte adres beyanında bulunmayan çok kişi geri dönüyor ve bayağı bu konuda sıkıntılı, onlar da sıkıntılılar. İşte oy noktasında da pusulayı unutuyorlar. Böyle şeyler de olabiliyor. Diyelim ki parlamento işte şeyini yapıyorlar ama Cumhurbaşkanlığı pusulasını unutabiliyorlar. Yani bu tür şeyler oluyor. Fakat diğer yönüyle çok fazla böyle hani şeylere rastlamadık. Biz biraz daha soğukkanlı gitmek istiyoruz çünkü her zaman bize karşı biraz şeyler var, örgütlüler. Bizim gençlerimiz geldi, bayağı şey yaptılar. Hemen anında hepsi bir olup müdahale edebildiler. Biz onları gönderdik.
Bir de bir şey var. Mesela bazı bölgelerde CHP'nin biraz şey pasif kaldığı yönünde eleştiriler var.
CHP hep pasif. Her zaman pasif. Çünkü ben yıllardır buradayım yani bu seçimlerde tecrübeye dayanarak söylüyorum. CHP'ler de bize güveniyor açıkçası. Biz koruyoruz onları. Biz müdahale ediyoruz. Hep söylüyorlar. Bizim çünkü müşahitlerimiz çok daha bilinçli.
Buradaki sandık başındaki görevliler hangi partilerden oluşuyor?
Buradaki sandık görevlileri işte hocalar var zaten.
Sandık başkanları var, Yine mi hocalar var?
Sandık başkanları. Biliyorsun, yine hocalar, yine yani imamlar var. Onun dışında AKP, MHP ve CHP var. Üç parti var. Ne yazık ki biz şey yapamadık. Biz sadece işte üç arkadaşız.
Gözlemciyiz.
İtiraza yetkili üç arkadaşız. Bir de aynı zamanda gözlemci müşahit arkadaşlarımız var.
Oy kullanmayan, şimdiye kadar kullanmayan vatandaşlara nasıl bir çağrı yapabilirsiniz?
Yani ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu seçim yani belki hani klasikleşmiş bir şey olarak söyleniyor ama çok önemli bir seçim. Gerçekten bizim insanlarımızın onu göz önünde bulundurarak gelmesi gerekiyor. Yani biz artık bir şeylerin değişmesini istiyorsak, özgürlüğü istiyorsak, parlamentoda daha güçlü bir şekilde gelmek istiyorsak bizim burada halkımızın güçlü bir şekilde katılması gerekiyor. Artı yurt dışı oylarıyla da bizim oradaki en azından iki milletvekilini etkileyeceğini bilmeleri gerekiyor. Yani biz başkaları değiliz. Bizim halkımız örgütlüdür aslında.
O yüzden sandık başına.
Onun için sandık başına lütfen herkes kendi etrafındakileri de duyarlı kılsın yani. Gerçekten çok önemli. Çok çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi bugün bir sabah saatlerinde biraz bir seyreklik vardı ama şu anda an itibariyle bir Düsseldorf konsolosunun önünde bir yığılma da başladı. Herhalde öğleden sonra biraz daha bir yoğunluk olacak gibi görünüyor. Adem Karaçoban'a teşekkür ediyorum bu <laughs> izlenimleri için. Şimdi değerli izleyenler, ben size bir haber daha, bir iddia daha aktarmak istiyorum. Çok önemli bu. Gazeteci Yavuz Özcan bir paylaşım yaptı. Biraz önce bakın size olduğu gibi paylaşmak istiyorum. Hakikaten de çok çok önemli. Onu ben şimdiden söyleyeyim. Umarım ki bu sadece iddia şeklindedir. Gazeteci Yavuz Özcan'ın paylaşımları aynen böyle. AKP Gençlik Kolları İstanbul İl Başkanlığı silah dağıtımı yaptığı iddiası ortaya atılmış. İstanbul'da son bir haftadır 27 Kalaşnikov olarak bilinen AK-47 piyade tüfeklerinin AKP Gençlik Kolları İstanbul İl Başkanlığı tarafından üyelerine dağıtıldığını ve bunlara tanık olduğunu ve bu sayının daha çok olduğunu belirten bir kaynak, son bir haftadır çok sayıda gence silah dağıtıldığını ve yüzlerce genci atış poligonlarına yolladığını ve AKP İl Başkanlığı'na sakallı ve fistanlıların yanı sıra Suriye uyrukların sürekli geldiğini, AKP Gençlik Kolları yöneticileri olan Muhammed Cem Çekerek, Ömer Faruk Ateş, Suat Karaçorlu, Cengizhan Güloğlu, Mehmet Semih Demir, Halit Ramazan Güler, Mustafa Kan Yılmaz'ın bu silah dağıtımı işinde aktif yer aldıklarını ve halen bu silahların dağıtıldığını, aslen Sivaslı olan Muhammed Cem Çekerek'in işin başında olduğunu belirttiği bir kaynağın kendisine aktardığı bilgileri paylaştı gazeteci Yavuz Özcan. Değerli izleyenler, çok ciddi bir iddia bu. Birkaç gün önce hatırlarsanız Kemal Kılıçdaroğlu şey demişti, yani son 10 günde ne yapacaklarını çok çok iyi biliyorum. Ben de hatta o zaman yaptığım bir yayında dedim, Sayın Kılıçdaroğlu o zaman geç kalmış olabilirsiniz. Eğer bildikleriniz var ise kamuoyuyla paylaşmanız gereken, müdahale edilmesi gereken noktalar buna benzer bir şeyler var ise kamuoyunun bunları bilmesi gerekiyor diye. Şimdi gerçekten de çok ilginç bir iddia bu. Silahların dağıtılması. O zaman aklımıza şu geldi. Dün de Devlet Bahçeli dedi ki yani geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Biz bir yere gitmiyoruz, buradayız dedi. Gitme niyetimiz yok dedi. Yani bunlar bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman bir de Süleyman Soylu ayağı var. Süleyman Soylu da bunlar işte 15 Temmuz'a benzer Amerika'yı da arkalarına alarak bir sivil darbe yapmayı planladılar 14 Haziran için, Mayıs için. Şimdi 14 Mayıs tarihini Erdoğan bizzat kendisi belirlemişti Devlet Bahçeli ile birlikte. O zaman o kararı o aldığına göre darbeyi de o planlamış olacak ki durum da oraya doğru gidiyor. Bir de yurt dışı ayağını da harekete geçirmeye başladılar. Yani birçok yerde AKP'lerin girmemesi gereken bir belediye başkanının bir seçim bölgesinde ne işi var arkadaşlar, düşünsenize. Bir seçim bölgesinde sandıkların olduğu yerde belediye başkanı olan AKP'li bir belediye başkanı Hollanda'da, Belçika'da işte gidip provokasyon yapıyor. Orada seçim propagandası yapıyor. Sandıkların kurulu olduğu yerde o bölgede seçim propagandası yasak. Zaten Avrupa'da bir devlet görevlisinin seçim propagandası yapması genel anlamıyla yasaktır. Ama bugün Almanya'nın birkaç kentinde basına yansıdı. Bunu Alman sanırsam Bild gazetesi ya da Fox olabilir. Bunlar bir haber, Bild olabilir. Bir haber yayınladılar. Erdoğan bir taraftarları Almanya'da bir belediyeden izin almış. Erdoğan'ın posterlerini, afişlerini asmak için. Almanlar nasıl ki seçim propagandasını yaparken o afişlerin büyüklüğü bellidir. A1 büyüklüğünde. O büyüklükte götürüp işte şeylere, direklere bağlıyorlar. Aynı şekilde yapmışlardı. Daha sonra sanırsam gelen tepkiler üzerine o belediye o afişleri kaldırdığı yönünde haberler geldi. Şimdi bakınız.